Ceviz bahçemizden herkese merhaba. 2023 yılının Chandler cevizin hasadına artık başladık. Bahçe içerisinde 6-7 yaşlarında cevizlerimizi Ekim'in 11-12'si civarlarında hasatını yapıyoruz. Burada birkaç kişi çalışıyoruz. Tahminim birkaç gün içerisinde de cevizleri toplamasını bitireceğiz ve aynı zamanda soyma işlemini yapacağız. İki sırayı şimdiye kadar tamamladık. Çalışmalarımız devam ediyor. Şöyle çok rüzgar olduğu için de konuşmadan videoyu devam ettiriyorum. Yan sıralara kadar da sıçramalar oluyor. Şöyle normal boyutlarda bir cevizimizin büyüklüğü. Cevizci arkadaşlara hayırlı hasatlar diliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese kolay gelsin. Bahçemizde şimdi sıra cevizlerin soyulmasına geldi. Hasatı yapıyorduk. Cevizlerimizi topladık. Şöyle makineye göstereceğim size. Kendimiz bahçemizin içerisinde hasatı yapmaya, ceviz soymasını yapmaya çalışıyoruz. Daha profesyonel makineler var tabii ki. Bizim elimizde bulunan imkanlarla kendimiz yapacağız. Makinenin yanına gitmeden önce şöyle su bidonunu göstereyim. 220 litrelik su bidonu. Hortumu biraz yükselttik. Yukarıda duruyor makineye göre. Oradan bir damlama hortumunun alacağı kadar bir suyla kendiliğinden makineye döküyoruz. Bir kova ceviz soyuyor makinemiz bir kerede. Onları ben size şöyle göstereyim.
Cevizlerimizi makineden çıkardıktan sonra şöyle sularını, ilk üzerindeki makine sularını atması için bir yerde biriktiriyoruz. Bunları daha sonra kuruma noktamıza götüreceğiz. Onu tarlada kurutmuyoruz. Tabi burada sincaplar, kuşlar cevizleri çok sevdiği için çok tüketiyorlar. Zaten güneşte de, direkt güneşte de kurutmamak gerekiyor. Alacalı bir gölge veya gölgede rüzgarlı bir ortamda olursa kuruma süresi de kısalır. Onlara dikkat ederekten soyma işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tüm hasat yapan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere.